Oturunca anlıyorsun koltuk deyip geçmemek gerektiğini. Gün boyu otursan da ses etmeyen, sırtını saran, oturuşunu net kılan bir koltuk olan AZKAR, sessiz mekanizması ve sağlam kolçaklarıyla öne çıkıyor. Ancak şunu söylememiz gerekiyor ki koltuk dediğiniz ekrandan veya videodan ibaret değildir. Herkesin vücut yapısı ve ergonomi ihtiyacı farklıdır. Ve bunu bilerek tasarlanan AZKAR, kişiye özel ayarlanabilir bel destek ayarı, ayarlanabilir kolçak, ayarlanabilir yükseklik ayarı, oynar başlık imkanı ile birlikte herkese uygun olacak şekilde ön planda. İyi bir ürün kendini belli eder, ihtiyacı olan zaten gözünden tanır.